Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2015'te yazdığı bu makale, seçim süreçlerindeki ön yargıyı belirlemek için bir yöntem öneriyor. Bu yöntem, başvuranların havuzu hakkında hiçbir bilgiye sahip olmadan bile bazı durumlarda ön yargıyı tespit etmeyi mümkün kılabilir. Ön yargının belirli bir tip başvuranın seçilme sürecini daha zor hale getirdiği anlamına geldiğini belirten Graham, bu durumda Belirli bir tip başvuranın seçilmek için diğerlerinden daha iyi olması gerektiğini ve bu sebeple de seçim sürecini başarıyla tamamlayan bu tip başvuranların diğer başarılı başvuranları aştığını ifade ediyor. Örneğin, birçok kişi risk sermayesi firmalarının kadın kuruculara karşı ön yargılı olduğunu düşünüyor. Graham bu ön yargının kolayca tespit edilebileceğini belirtiyor. Portföylerindeki şirketler arasında Kadın kurucuları olan start-up'lar olmayanlara göre daha mı iyi performans gösteriyor? Bu ve benzeri sorularla ön yargı tespit edilebilir. İçeriğe başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine-tune ettiğim bir model tarafından Türkçeye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz. Bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan wop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz x.com yiğit konu üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Seçim süreçlerindeki ön yargıyı tespit etme yolu. Orijinal dilindeki başlığı: A Way to Detect Bias. Yayınlanma tarihi: Ekim 2015. Birçok kişi için sürpriz olacak ama bazı durumlarda aday havuzu hakkında hiçbir bilginiz olmadan bir seçim sürecindeki ön yargıyı tespit etmek mümkündür. Bu, aralarında üçüncü taraflarında bu tekniği, seçimi yapanların bunu istemese bile ön yargıyı tespit etmek için kullanabilecekleri anlamına gelir. Bu tekniği kullanabilirsiniz eğer, a. seçilen adayların en azından rastgele bir örneğine sahipseniz, b. sonraki performansları ölçülür, ve C karşılaştırdığınız aday gruplarının kabaca eşit yetenek dağılımına sahip olması. Peki bu nasıl çalışır? Önyargılı olmanın ne anlama geldiğini düşünün. Bir seçim sürecinin X tipi adaylara karşı önyargılı olduğu ne anlama gelir? Bu onların seçilmesinin daha zor olduğu anlamına gelir. Bu da demek oluyor ki X tipi adayların seçilebilmek için X tipi olmayan adaylardan daha iyi olmaları gerekiyor. Bu da demek oluyor ki X tipi adaylar Seçim sürecinden geçebilenler diğer başarılı adayları geride bırakır. Eğer tüm başarılı adayların performansı ölçülürse onların bunu yapıp yapmadığını bileceksiniz. Tabii ki performansı ölçmek için kullandığınız testin geçerli bir test olması gerekir. Özellikle ölçmeye çalıştığınız ön yargı tarafından geçersiz kılınmamalıdır. Ancak performansın ölçülebileceği bazı alanlar vardır ve bu alanlarda ön yargıyı tespit etmek kolaydır. Bir tür adayın seçim sürecinde ön yargıya uğradığını mı öğrenmek istiyorsunuz? Diğerlerine göre daha iyi performans gösterip göstermediklerini kontrol edin. Bu ön yargıyı tespit etmek için sadece bir sezgi değil. Ön yargının anlamı da bu. Örneğin, birçok kişi risk sermayesi firmalarının kadın kuruculara karşı ön yargılı olduğundan şüpheleniyor. Bu kolayca tespit edilebilir. Portföy şirketleri arasında kadın kuruculara sahip startup'lar sahip olmayanlardan daha mı iyi performans gösteriyor? Birkaç ay önce bir VC firması, muhtemelen istemeden, bu tür bir önyargıyı gösteren bir çalışma yayınladı. First Round Capital, portföy şirketleri arasında kadın kuruculara sahip startupların sahip olmayanlardan daha iyi performans gösterdiğini belirledi. Yüzde 63. Bu tekniğin birçok kişi için sürpriz olacağını söylediğimde, bu tür analizleri çok nadiren gördüğümüzden bahsediyorum. First Round'ın bunu yaptıklarına dair bir sürpriz olduğunu eminim. Oradaki hiç kimsenin kendi portföylerini örnek olarak kullandıklarında, startup trendleri hakkında bir çalışma değil, kendi ön yargıları hakkında bir çalışma yapıyor olduklarını fark ettiklerini sanmıyorum. Gelecekte bu tekniği daha fazla kullanılacağını tahmin ediyorum. Bu tür çalışmaları yürütmek için gereken bilgiler giderek daha fazla hale geliyor. Kimlerin başvurduğuna dair veriler genellikle onları seçen kuruluşlar tarafından yakından korunuyor. Ancak bugünlerde kimlerin seçildiği hakkındaki veriler genellikle herkesin toplamak için uğraştığı kadar halka açıktır. Bu yazının taslağını okuyup değerlendiren Sam Altman, Jessica Livingston ve Jeff Ralston'a teşekkürler.